Arkadaşlar merhaba. Busso marka çocuk pateni satın aldım. Hiç anlamam ben de patenlerden. Araştırdım. Gerçekten olumlu yorum çok fazla gördüm Busso patenlerde. Zaten bu kutuyla geliyor. Ekstra bir kutuya koymuyorlar. Paten bu arkadaşlar. Bu gösterdiğim şimdi frenmiş. Yani ben de yine öğreniyorum. Yani ayakkabının burnunu yukarı kaldırarak oranın sürtmesi sağlanarak fren yapıyormuş ama biraz çocuk öğrenmekte zorlandı onu. Bu patende ben özellikle gelir gelmez baktım tekerler oldu. Yani serbest dönüşü, yani sürtünmesiz mi nasıl diye baktım. Gayet güzel. Zaten ABEC 7'ymiş. Bu ABEC olayını da çok araştırdım. Birazdan detayına ineceğim. Göbeklerinde herhangi bir boşluk dahi yok. Ona dikkat ettim. Ve şu arkadaşlar sertliği 82K ayarında. Yani 82K bir sınıflama. Bu numara büyüdükçe sertlik artarmış. Silikon bir teker zaten. Daha büyük numara nerede kullanılır? Kaykaylarda kullanılıyormuş daha sert lastikler için. Yani kayması daha kolay olsun diye. Bunlar silikon olduğu için yere daha iyi yapışıyor. Yanlamasına zor kayıyor. Yani silikon teker sayesinde ve orta sertlikte olduğu için yanlamasına durma mesafemiz biraz daha azalmış oluyor. Bu Busso marka patenlerde arkadaşlar şu numaraya dikkat edin. Çocuğun giydiği ayakkabı numarasından 2-3 numara büyük olsun alacağınız. Yani ilk baştaki numarayı baz alın. 2 veya 3 numara büyük olsun ayakkabı numarasından. Yani benim çocuk 32 numara giyiyordu. Ben burada 35-38 olanını aldım. Zaten yorumlarda da hep bunu okumuştum. Bu nedenle büyük almıştım. Gerçekten tam geldi o 35 ayarlı olarak. Ve yanında da bu alyan anahtarlar da göndermişler arkadaşlar. İleriki zamanlarda tekeri değiştireceğiniz zaman sökmek için. Tekerlerin şu bağlı olduğu kasa alüminyum. Pateni büyütmek şu düğmeden oluyor. Bu düğmeye basıyorsunuz ve üst tarafını tutup evet çekiyorsunuz arkadaşlar. İleri doğru daha doğrusu. Bakın bu şekilde numara büyümüş oluyor. Ve bırakıyorsunuz. Herhangi bir anahtar, vida vesaire gerek yok. Bir arkadaşım sormuş paten nasıl, yani esnek mi, sert yapısı mı var diye. Arkadaşlar esnek bir yapısı var. Yani zaten şu bezli olan kısımları keçe gibi hafif esnek. Ve çocuğun ayağın hava alması için aslında çok iyi. Çünkü gün boyu ayağından çıkarmadığını düşünseniz ya. Ve şu yanları da öyle. Bakın buralardan ayağa hava alır. En üst kısmı yani aşağı doğru kalın, çocuğun ayağını acıtmaması için ve çocuğun ayağını tam sarması için. Şu dış sert plastik. Bunu doğrudan böyle sokuyorsunuz. Herhangi bir şey yok. Otomatik kilitliyor bu zaten. Doğrudan basıyorsunuz.
Bakın. Gelmiyor. Kesinlikle gelmez. Bastıkça bakın gelmez. Ha, çıkarırken şuraya basmak durumundasınız. Şöyle basarak asılıyorsunuz. O zaman çıkıyor. Ama şu cırt cırt emin değilim. Yani şu cırt cırt sürekli böyle sağlam tutar mı emin değilim. Çünkü zamanla biliyorsunuz bu cırt cırtlar iyice gevşiyor. Kendini salıveriyor. Ama alttan da en azından şurada şöyle bir durum var. Alttan ip ile desteklenmiş. Paten tekerleğinin ortasında dönmeyi sağlayan bilyalı rulman vardır. Bu rulmanlar kendi iç yapısından dolayı daha az gerilim, daha az sürtünme özelliği sayesinde daha fazla devirli dönebiliyorlar. Dönebilme hızına göre ABEC ismiyle değerler verilmiş. Yani ABEC 5 rulman, ABEC 7, ABEC 9 rulman gibi. ABEC 9 rulmanlar evet daha fazla devirli dönebiliyorlar. Fakat pateni sürekli zorlu yol koşullarında kullanıyorsanız daha erken arızalanıp dağılıyorlar. Animasyonda görüyorsunuz aynı kuvvetler uygulanıyor patenlere. ABEC değerli rulmanları daha iyi anlayacaksınız burada. Tabi daha yüksek değeri olan rulmanlı tekerlek daha fazla gidiyor. Çocuğunuz ilk defa paten kullanıyorsa kesinlikle önce arkadaşlar evde halı üzerinde pratik yapsın. Benim çocuk öyle yaptı. Bir gün boyunca halı üzerinde pratik yaptı. Ertesi günü de halıyı kaldırdık odadaki. Parke üzerinde alıştırmalar yaptı. Tabii birkaç kez düştü. O yüzden gerçekten evde pratik yapması gerekiyor. 10 gündür evde kullanıyor. Frenleme yöntemlerini araştırdım. En kolay yapılabilen fren ilk başta saban fren arkadaşlar. Bu evet şu videoda gördüğünüz gibi benim çocuk onu daha kolay öğrendi. Siz de çocuğunuza bence önce saban freni öğretin.